Uygur kökenli, yıllarını Çin'e vermiş olan Rabiya Kader dört yıldır Amerika'da sürgün hayatı yaşıyor. Son olayların ardından Pekin yönetimince halkı ayaklandırmakla sorumlu tutulan Rabiya Kader, Washington'ın merkezinde Uygur Türkleri için yapılan bir gösteri öncesi olayların sorumlusu ben değilim, Uygur halkını çok baskı altında tuttular dedi ve ekledi.
Bir xalq bir erkinlik uchun namoyishga chiqsa, u odamning chiqqan namoyishini Robiya Qodir sababchi desa, u qanday gap bo'ladi?
Urumçi'de, Almanya'da, Avustralya'da, Amerika'da çıkan gösterileri de mi ben çıkarıyorum?
Biz hozir Germaniyada, Norvegiyada, Avstraliyada, Yaponiyada, Angliyada, Amerikada, dunyoning hamma yerida namoyishga chiqyapmiz.
Diktatörlüğün yaptığı baskı ortada. Guangdong'da sekiz yüz işçiye saldırıldı. Halk buna tepki olarak sokağa çıktı, yönetimden yanıt istedi. Sorumluları bulun dedi. Hiç önemsemediler.
Buni hech kim diktator bilan bostirgani yo'q.
Adalet isteyenler, özgürlük isteyenler nasıl sorumlu olabilirler bu kadar ölümden?
Urumchida xalq, Guangdongda bizning xalqimizda o'n ming Guangdonglik o'n ming Xitoy.
Kader'e göre son olaylardaki can kaybı en az beş yüz kişi. Rakamın bine kadar çıkabileceğini belirten Kader, küçük çocukların gençlerin karşısına on bin kişilik askerle birlikte çıktılar diye isyan ediyor.
Men o namoyishga chiqinglar demadim.
Ben kimseye sokağa çıkın demedim ama deseydim de hatalı olmazdı.
Agar men namoyishga chiqinglar degan bo'lsam, u xato gap deydi.
Çin yönetimi Uygur halkına eziyet etti.
Endi Uyg'ur xalqining qizlarini dafsanda qildi.
Eğitim hakkını, dil hakkını elinden aldı.
Odamlarni o'ldirib tashladi.
Özgürlük diyeni içeri attı.
Tilini so'zligini qo'ymadi.
Rabiya Kader'e göre Çin yönetimi olayları uzun süredir planlıyordu. Ekonomik kriz nedeniyle çok sayıda Çinli Uygur bölgesindeki enerji projelerinde çalışmak üzere kaydırıldı. Aynı şekilde Uygurlar da Çin'in doğusundaki iş yerlerine gönderildiler. Uygurlular hem bu zorunlu göçe hem de topraklarına Han Çinlilerin yerleşmesine karşı çıkıyor.
Urush talashni Xitoy hukumati Uyg'ur xalqini uch qur, to'rt qur askar tursa, rasm turibdi veb-saytda ko'ringlar.
Resimler var internette. Göstericilere bakın. Millet çoluğuyla çocuğuyla geldi. Herkes barışçı bir şekilde derdini anlatmak istiyordu.
o'n ming askarni tashlasa, o'n ming askarning qo'lida qurol tursa, Uyg'urlarning qo'lida bir yog'ochning bo'lmasa, ayollar bolasini ko'taryapti, mundaq bolalarni yo'tilyapti.
Ama Çin yönetimi olanları propagandaya dönüştürdü. Orduyu sokağa çıkardı. Düşünün, halkın üzerine binlerce askeri sürdüler.
Rabiya Kader akrabalarının bir kısmının gözaltına alındığını, çocuklarının ise ev hapsinde olduğunu belirtiyor ve ekliyor. Uygur halkı beni anaları olarak görüyor. Ben de onların özgürlük davalarına hizmet etmeye devam edeceğim.
Ovozini.